Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dropper oynayacağız. Tabii tam olarak B'ye basacağız. Yok, basmayayım. Şimdi Allah No 3 falan diyor. Dropper'ın ismi şurada yazıyor. The Dropper No 3 Level 1. Başladık. Evet. Şuradaki ne? Back to home. Allah, başa döndük. Pardon. Pardon. Bu çok basitmiş. Ne diyorsun be? Allah. Evet, basitmiş. Bu arada ben Dropper'ı severim ama yani onda da kötüyüm. Dropper ve parkurda çok kötüyüm. Ama olsun. Level 2 Clouds. Bu da mı kolay? Easy diyor. <gasps> Nasıl ya? Lan. Lan. Aa, tam da 3'te ölüyorum ikide bir. Öyle dümdüz. Öyle dümdüz inseymişiz olurmuş. Tamam. Ben şaşırdım. 1, 2. Bu da 3 olması lazım. Evet, 3. Machine Ramen. Medium diyor. Bayağı zor yani. Medium falan değil. Tamam, yerini öğrenmiş olduk. Hoppacıkba. Allah. Bu çok zor. Siz de oynayabilirsiniz bu arada. Ben biraz kötüyüm. Evet, gittim yine en mal yerden atladım. Şuradan. Ah! Şimdi şöyle. Şuradan atlasam. Abi çok zor. Annem şimdi gelecek diyecek ne çığlık atıyorsun. Allahu Ekber. Ay sinirliyim. Habaley. <laughs> Az önceki yer iyiydi aslında şurası. Evet, düzgün atlarsam olacak. Abi medium bile bu kadar zorsa benim için diğerlerini yapmama bile gerek yok. Abi çok kötüyüm ya.
Ah! Nasıl olabilir? Abi ucundan nasıl? <laughs> Evet. Dönerek gitmeyi denedim, o da olmadı. Benden dropper'cı olmaz. Hadi artık. Ha, medium'da bu kadar takıldım ben. Ah! Abi ne olur ol artık. Delireceğim yoksa. Allah'ım olmuyor. <gasps> Sonunda. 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 Oh. Ne olur sen de o gibi olma. Pumpkins. Pumpkins. Medium mu? Allah. Bak beni hileye zorlamayın. Dur dur. Göz kısmından atlayacağım. Ana siyahmış orada. Ben oranın vardır diye düşünüyordum. Bu da zormuş. Direkt atlıyorum. Evet, direkt atlamayın sakın benim gibi. Beni hileye zorlama demiştim. Ha, oradan nasıl ölünüyor? Arkadan abim anne hadi yemek diye bağırdı. Acıkmış beyefendi. Evet, I'm sorry onun için ama <laughs> abim işte. Ol artık ol. Lütfen Allah rızası için. Abi bir bölüme 5 dakika gidiyor ya. Bunun ikincisini sakın istemeyin. Zaten istemezsiniz de olsun. <gasps> Gördüm. Abi çok basit bu ya. Çok basit ama çok şey olduğu için garip oluyor. Tamam, çözdüm. Çözdüm. Çözememişim. Ya çözdüm ama çarpmasam aslında.
Ha, onu yapacağım ben. Arkadaşlar şu ayarlardan ben bir çabuk şeyi açayım ben. Yaratıcı açmayacağım. Başka bir şey açacağım. Andan yeni doğmayı açacağım çünkü çok uzun sürüyor. Heh, böyle doğacağım. Yes! Abi sonunda. Kolay demiştim bu arada. İşte. Ay bu 3. Bu 5. 5. Popcorn mu? Eyvah. Niye? Zormuş bu. Hard yazıyor. Abi hard su çok az. Allah. Köşelerden. Ah! Yanına düştüm. Abi yine yanına düştüm. Yine yakın. Allah aşkına ol. Şu an var ya direkt direkt atlıyorum hızlı hızlı. Ama olmadı. Ol artık. Olmamakta çok ısrarcı bu. Ah! Ne nasıl oldu? Abi dibinden. Evet sanırım <laughs> olmayacak. Şuradan aslında olur gibi.
Ah! Abi çok yakın. 5'i yapmak istiyorum. Bu da basit aslında da. Dur bir dur, şuradan deneyeceğim. Oradan denesem olurmuş. Evet. Tamam. Burada bitireceğim videoyu. Aa. Şimdi direkt videonun diğer ikincisini çekeceğim de. Güzeldi aslında ama işte bir 6, 7, 2 tane kaldı. Onu da diğer videoda yapacağım. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. İkinci videoda görüşürüz. Bay bay.